Arkadaşlar, Kanatlılar Alemi Samsun kanalından herkese kucak dolusu sevgiler. Kanatlara vitamin vermeye devam. Şu an şu bidon ağzına kadar vitamin ve suyla karıştırdım bolca. Ekmeği de içine koyuyorum. Tüm kanatlar arkadaşlar hepsi yavaş yavaş yemeklerini yiyorlar. Şimdi içeride yumuşayan ekmekleri dışarıya atıyorum. Hemen dışarıda yesinler diye. Alalım şöyle. Şöyle bismillahirrahmanirrahim. Afiyet olsun çocuklar. Gelin bakalım aslanlarım. Yiyin bakayım. Yiyin. Hadi bakayım. Hadi. Bana demeyin arkadaşlar niye yere veriyorsunuz? Ördekler bu şekilde yemeği seviyor. Ben de abi suya düşen beçler olmuş yine. Hadi bakayım. Afiyet olsun. Hadi. Çık sen oradan. Çık. Senin yemeğin değil. Hadi çık. Arkadaşlar beçleri yavaş yavaş kümeslere dağıtıyorum. Artık bundan sonra beçlerin çoğu içeride olacak. Hiç risk alamam. Suya giriyorlar. Havalar soğuk. Ondan sonra üşüyorlar. Hasta oluyorlar. İki tanesinin ayağı tutmuyordu. Onları ayrı bir bölmeye aldım. Birazdan da onlara bakacağım. Arkadaşlar bu vitaminli suyu bana soran arkadaşlar oluyor ama internet üzerinden cevap vermek istemiyorum. Onu söyleyeyim. Bunu kullanma sebebim nedir vitamin? Görmüş olduğunuz kanatların kar yağmadan önce hem tüylerini tam oluşturmaları hem de arkadaşlar böyle parıl parıl parlamaları için. Hepimizin vitamin ve minerale ihtiyacı var. Ki kanatlarımızdan var. Ondan dolayı arkadaşlar ben böyle ara ara ekmekle birlikte vitamin yemeye bayılıyorlar. Şartlar zor. Bazı arkadaşlarımız arkadaşlar kümeslerden bahsediyor. Ördek kümesi. Şu görmüş olduğunuz alan. Evet, pis olduğunun farkındayım. Orası su topluyor. Bugün altını açtım. Yani şu an yapacak bir şey yok. Orayı ne olarak kullanıyoruz? Zaten sel gelirse diye acil kapatma alanı olarak kullanıyorum.
Onun dışında hepsi zaten dışarıdalar. Bazı arkadaşlarım da şey diyorlar işte o kadar hayvan dışarıda duruyor, yabana saldırır, şu olur bu olur. Evet, katılıyorum, saldırır arkadaşlar. Normal, yaban hayatında yaşamaya hakkı var. Ben hep onu söylüyorum. Tedbirimi alacağım, üzüleceğim, böyle yorulacağım, aksiyon yaşayacağım. Ama benim hayatımda böyle. Yani yine söylüyorum, beğenmeyen varsa gerçekten izlemesin. Hiç sıkıntı değil. Ben bu alanda kanatlarımı büyütüyorum. Buranın her alanın iyi tarafları ve iyi olmayan tarafları var. Pozitif mi, negatif mi? Artıları bir kıyıya koyarız, eksileri bir kıyıya koyarız arkadaşlarım. Bakarız. Benim için artılar ön planda. Ondan dolayı da burada yaşamaya devam edeceğim. Ve kanatlarında bu alanda yaşaması bence çok daha onlara keyif veriyordur. En azından çok fazla kapalı hayvanım yok. Bazı süs ve ırkların az olduğu kanatlarım var. Onlar da ırklarını kaybetmemek adına kümeslerde tutuyorum. Zamanı gelince çoğaldıklarında onları da meydana salacağım. Tedbirli olduğumuz zamanlar var. Bu da bugün kaçtı dışarı. Onun için arkadaşlar bu arazi, bu alan, bu yaban hayat, onların da yaşamaya hakkı var. Kim daha akıllı, kim daha sezek, kim daha böyle pratik, kim daha işini doğru yaparsa o kazanacak. Dün gece biz çiftliğimize geldik, videolarımızı çektik. Bütün kanatlarımızı kontrol ettik, biz kazandık. Bir öncekinde köpeklerimiz vardı, gelince arkadaşlar paket ettiler, yine biz kazandık. Ama olur da gelir de bir tane gelincik sansar benim kazımı alır götürürse de o kazanmış olacak. Bu doğal döngü arkadaşlar. Şöyle de geliyorum. Hemen. Alın bakalım. Yesinler. Alın bakalım kuzularım. Ördeklerin çoğu arkadaşlar yok. Bunlar kaytaranlar. Alın bakalım. Ama onlar da gelir. Onların da hakkı var bugün. Çünkü vitamini hepsinin almaya hakkı var. Haydi bakalım çocuklar, afiyet olsun. Evet.
Hintler yiyin bakayım. Oo, nasıl yarar bu size biliyor musun? Yemin ederim haftaya ateş olacaksınız, ateş. İbikler kıpkırmızı yanacak. Of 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 of. Vallahi benim ağzım sulandı. Çok güzel. Gördüğünüz gibi ekmeği atıyoruz, hemen bitiriyor arkadaşlar. Lütfen kızmayın. Bazı arkadaşlar ekmeği niye atıyorsun falan diyor. Atma değil, koyuyoruz hemen yiyor. Yani bir dakika sürmüyor yani. Onu bilmenizi isterim. Vallahi Hintlerim de ateş gibi oldu arkadaşlarım. Bu ara acayip bir büyüdüler. Çok güzeller. Ekmek takviyesi yapalım içeriye. <laughs> Ya var ya, o kadar et verdik. Yani yine illa vitaminli ekmekten yiyecek. Ye bakalım aslanım, ye. Ye bakalım, sen kimsin? Kırık kanat. Oğuz Vural'ın kırık kanatı. Aynı Oğuz amcam gibisin vallahi. O da çok sever yemeği. <laughs> Selamlar Oğuz Vural. Şöyle seveyim mi seni kız? Seni seveyim mi? Ya deli yürek, sen buraya ilk geldiğinde bir de atar tutar. Böyle fıs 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 fıs. Sürekli bir saldırı pozisyonu, bir sevelim mi seni? Gel. Gel gel. Aferin benim deli yüreğime. Aferin. Ne oluyor çocuklar? Beçlerde arkadaşlar geri geldiler. Ama bence eksik var. Tam saymadım ama. Ben de kümeslere alıyorum artık beçleri. Ya bir bahara kadar şu 3 ay sabredeceğiz. 3 ay sonra Allah kerim. Evet, vereceğiz şimdi. Vereceğiz, vereceğiz. Devam. Yiyin arkadaşlar. Arkadaşlar Serdar geldi. Seni bir seveyim ya. Seni ekmek yerken bir seveyim ya. Olur mu? Şöyle. Şöyle bir seveyim seni ya. Aferin benim kuzuma. Aferin. Nazı da yemeği tercih edermiş. Yemeği nasıl tercih edermiş. Bak bak bak. Arkadaşlar sevdiriyor, sevdiriyor. Evet. Aha, inanılacak gibi değil arkadaşlar. Ahmet İgo geldi. Vay be.
Ahmet sen mi geldin ya?
Efendim?
Vallahi inanılacak gibi değil. Seni burada görmek.
Artık kendimi hazır hissettim geldim.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Hemen başla, hemen su çekmeye. Hadi bakalım. Hadi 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 hemen başla hemen. Hemen çocuklar hemen aşağıdan gir ırmağa. Giy şu çizmeleri hemen. Bel çizmelerini.
Yok, hazır geldim zaten.
Irmakta. O bel var bel. Orada onları giy.
Çimlere gireceğim hadi.
Hemen ırmağa gidiyorsun Ahmetciğim. Çeviriyorsun bütün kazları ördekleri getiriyorsun. Serdar'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasıl gidiyor abi?
Vallahi fare avından sonra gördüğün gibi yani burada diyorlar şey kümesler falan pis diyorlar. Hayvanlara iyi bakmıyorsun falan diyorlar bana.
Abi yani
Sen böyle bir YouTube kanalın olsa ikinize de sorayım.
hı.
Sana deseler ki ya bakmıyorsun ki orası pis şu bu.
Yardıma çağırırım abi.
Değil mi? Ben de öyle düşünüyorum.
<laughs> Allah yardıma çağırırım.
Vallahi.
Anket yapalım.
Abi ben de istiyorum her şey temiz olsun.
Tabii ki.
Katılıyorum. Zaten bizi eleştire eleştire bu noktaya kadar geldik.
Gidelim yani.
Arkadaşlar bizi eleştiren o güzel kardeşlerimiz. Bunlar da buralar yoktu. Eleştirile eleştirile buraya kadar bunları anca yapabildik. Bu eleştirilerinizle birlikte de emin olun o dediklerinizi de yapacağız. Emin olabilirsiniz.
O zaman abone olma, like ve bol bol eleştiri.
Aynen. Tabii abi. Eleştiri olmazsa doğruyu bulamayız. Sadece niye soruyorum biliyor musun? Sizin tepkiniz ne olur? Ben zaten gülüyorum o mesela. Hoşuma da gidiyor. Bir tane kim yazmıştı? Ya orası ne kadar pis falan demiş bir tane. Nickini hatırlamıyorum. Abi yemin ederim çok güldüm. Kesinlikle katılıyorum. Kadın haklı. Ama abi zamanım yok ki neyine yapayım tek başıma. Kümeslerin işte bakımları şimdi bit ilacı. Suları doldurdum full.
Zaman yetmiyor zaman.
Abi full. Bak sular full doldu. Depoyu doldurdum falan. Abi
Sadece tamamen temizlemek istesek burayı bir haftamızı alır.
aynen benim zamanım yok abi tabii.
İşimiz gücümüz olmasa.
Yapacağız. Bahara onu da yapacağız. Bizi eleştiren dostlara da selam. Eleştirmeye devam arkadaşlar. Dipten dipten vurun. Hiç sıkıntı yok. Biz her türlü eleştirilerden ders çıkartırız arkadaşlarım. Dur bakayım bir dur. Bir dur, bir dur.
Yaralı kaz nerede abi?
En son yaralıdır canı yüreğim, hasretinle ölür giderim şarkısını söylüyordu. Nerede o? Bu değil. Ya da gelincik aldı götürdü. Bir sayı alsana. Aa orada burada. Ha. Bak. Tam boynunun altında arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bakın. Tam boynunun altında sansar da almış ama alamamış. Gücü yetmez. Çünkü niye? Doping veriyoruz kuzulara.
Alın bakalım çocuklar, hadi.
Vitaminli mi abi orası?
Full. Yani şuna kafanı sokup çıkarsan böyle Süpermen gibi uçarsın. <laughs> Evet arkadaşlar, size şöyle bir şey söyleyeceğim. Çok sevdiğim kardeşlerim var. Fatih Erdoğan, Şükrü, Arif, Ümit, say say bitmez ya, bir sürü çok. Allah razı olsun ama ya şey söyleyeceğim, şu Serdar her zaman tak yanımdadır. Ahmet de önceden hep bizimleydi. Ahmet esas tavukçunun kralı o. Önceden yumurta tavukçuluğu yapıyordu. Sonradan ne oldu birden? Kendini eve kapattı. KPSS sınavlara hazırlandı çocuk. 2 yıl evden çıkmadı arkadaşlar. 2 yılın sonucunda ne oldu? Yine atanamadı. En son yine geldi kümese. Ne diyeyim? Adamlar okuyor okuyor, atama olmuyor. Evet arkadaşlar, bugün kanatlılarımıza mükemmel aroma, görmüş olduğunuz gibi vitaminli su veriyoruz. Hep söylüyorum, bir gün bir gün bir video çekeceğim. Bakın size söz veriyorum. O zaman size de sürpriz olacak. Çünkü bilmediğiniz bir şey var. Tavuk deyip geçme lafını niye söylediğimi o zaman çok iyi anlayacak herkes. Benim çok böyle görüştüğüm insanlar da var. Allah razı olsun hepsinden. Ama benim böyle bir şeyim var. Tavuk deyip geçme sloganım. O tavuk deyip geçme, niye bunu ben ara ara söylüyorum? Onu çok mükemmel bir şekilde, ama var zamanı. En az bir yıl daha var. Bir yıl sonra hepinize bir sürpriz yapacağım. Bakın emin olun, ama bir yılımız var. Tavuk deyip geçme. Bu çok önemli. Yani buradan öyle bir sonuç çıkaracağız ki 7'den 77'ye herkese büyük bir ders olacak arkadaşlar. Bir yıl sonra bunu açıklama dileğiyle diyorum. Herkese saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Çekmiş olduğumuz videoları beğeniyorsanız lütfen beğenmenizi, daha abone olmadıysanız abone olmanızı rica ederim. Güncel videolardan haberdar olmak istiyorsanız bildirim zilini açmanız yeterlidir arkadaşlar. Abone olmayanlar artık abone olsun daha diyorum Karadeniz şeyiyle, şivesiyle. Selamlar, saygılar. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere.